Hızlı tren yol uygulaması noktasında şüphe üzerine çevrilen araçta yapılan kontrollerde ön sol koltukta şoför kısmının normalden farklı olaraktan göründüğü fark edilmiştir. Koltuk kontrolü sağlandığında ise oturma kısmının kesilerekten içerisine bir adet tabanca olduğu, muhtelif sayıda mühimmatın bulunduğu görülmektedir. Aracın diğer kontrolleri sağlandığında ise arka yolcuların oturduğu bölgedeki oturma yerinde şöyle oturma yeri kontrolünde kontrol edildiğinde Galara isimli sentetik ecza ilacı olduğu tarafında tespit edilmiştir. Yapılan kontrollerde araç içerisinde suç ve suç unsuru olaraktan 6 tablet şeklinde sentetik ecza ilacı olaraktan bilinen Galara isimli ilaç tespit edilmiş olup yanına bir adet tabanca ve muhtelif sayıda da mühimmatın olduğu tarafınca tespit edilmiştir.